Merhabalar efendim. Toplumsal bir çöküş yaşıyoruz. Toplumun yalnızca belli bir kesimine mahsus, belli bir alanda bir çöküş değil bu. Toplumun her kesimini ciddi ve derinden etkileyen, aile ilişkilerinden dini cemaatler arasındaki alakalara, ilişkilere, tarikat içi münasebetlere kadar her şeyin tam bir çözülme ve çöküntü içinde olduğu bir dönem. Böyle bir dönem tarihte, tarihe baktığımız zaman görmek mümkün değil. Tam bir kıyamet öncesi kaos dönemi. Ahlaki kaos, ekonomik kaos. Her alanda insanlar arasındaki bağların, aile bağlarından, bir şehirde yaşama, şehirli olma, işte zayıf insanlara, küçük insanlara, yani çocuklara, bebeklere sahip çıkmadan tutun, hukukun işlemesi, hukuka teslim edilen insanların hapishanelerde, mahkemelerde korunması, onların haklarının müdafaa edilmesine kadar her alanda, ama istisnasız her alanda, yalnızca Diyanet'te değil, yalnızca askeriyede değil, yalnızca eğitim sisteminde değil, ailede aynı zamanda çocukların bakımıyla alakalı, yani yetim, öksüz çocuklar devlete teslim edilmiş, bunların bakımıyla alakalı konularda bir devletin, bir milletin medeniyet ölçüsü nedir diye sorsanız, kendi içindeki zayıflara, sakatlara, yoksullara, annesi babası olmayan çocuklara nasıl bakıyorlar, nasıl muamele ediyorlarsa onların seviyesi odur. Zayıflara, toplumun zayıf tabakalarına merhamet, onlara alaka, onları koruma, kötülüklerden koruma medeniyetin en temel kriteridir. Onun dışındaki tüm kriterler benim için anlamsız kriterlerdir. Dilek Ekmekçi isimli bir avukat hanım Ankara'da yapılan çocuk esirgeme kurumuna teslim edilmiş çocukların, kız çocuklarının fuhuşta kullanılması, sonra bunların kaydedilmesi, sonra bunlarla bürokratlara, milletvekillerine şantaj yapılmasıyla alakalı hadiseyi ortaya çıkardığından dolayı bugün cezalandırılıyor. Bugün hapse atılıyor. Heykeli dikilmesi gerekirken, heykel dikmeye taraftar değilim ama heykel dikilecek insanlar varsa onlardan bir tanesidir Dilek Ekmekçi. Yaptığı bu fedakarlıkla, yaptığı bu mücadeleyle, fakat bakıyorsunuz ki küçük bahaneler bulup kadın avukat ödüllendirilmek yerine cezalandırılıyor. Çünkü devleti yöneten muktedirlerin işine gelmiyor. Ben milliyetçiyim diyen, muhafazakarım diyen, dindarım diyen insanlar, yani dindar olduğunu bilmediğim, bu konuda herhangi elimde bir verinin olmadığı, büyük ihtimalle solcu bir bayan avukatın ahlaki tutarlılığı, yani insan olması itibariyle, hukukçu olması itibariyle, bir kadın olma itibariyle Sahip çıktığı ahlaki değerlerle mücadele ediyor. İnsani değerlerle mücadele ediyor. Böyle aşağılık, böyle çirkin bir mücadele ki bu mücadeleyi yani insanın utanmadan dile getirmesi, bu işi yapan insanların, yani bu iş aracı olan insanlar, bu işi tezgahlayan çocukları gayri ahlaki bir şekilde kendi emelleri için kullanan bu alçakları, bu şerefsizleri teşhir etmek gerekirken masum bir avukat hapse atılıyor. Toplumsal çöküş yaşıyoruz diyoruz. Hakikaten tam bir çöküş içerisindeyiz. Bakıyorsunuz ki dindar muhafazakar bilinen bir bölgede aile içi şiddet, aile içi yakın köyde herkes birbiriyle akraba, çok küçük bir kız çocuğu öldürülüyor, kaybediliyor. Olayı açıkça ifade bile edemiyorlar. Rezilliğin ulaştığı boyutlar o dereceye varmış ki açıkça bunu bile ifade edemiyorlar. Aile içi kötülüklerin, ahlaksızlıkların yapıldığını ispat eden, ispat eden, bunları ifade eden, bunları tedavi etmek için, bu çocuklara sahip çıkmak için mücadele eden doktoru hapse atıyorsunuz. Bu nasıl bir ahlaksızlıktır, nasıl bir düşkünlüktür, nasıl bir karaktersizlik. Korumak gerekirken mazlumu, mağduru korumanız gerekirken, suçun üzerine doğrudan yürümeniz gerekirken, siz suçu ortaya çıkaran insanları, suç durumlarını teşhir eden insanları ayıplıyorsunuz, korkutuyorsunuz, tehdit ediyorsunuz, hapse atıyorsunuz. İşte en son tuz koktu dedirten olay bir astsubay kadınla bir imamın, cami imamının, evli bir cami imamının yaptığı ahlaksızlıklar anlatılıyor, teşhir ediliyor. Mahkeme kayıtlarına girmiş. İçki var, gasp var, darp var, yani fuhuş var, parayla fuhuş var, her türlü ahlaksızlık var. Her türlü rezillik işlenmiş. Şimdi bir taraftan bakıyorsunuz, bir tarafta bir imam var ve bu imam işte devleti, devletin başındaki insanları kutsuyor, devleti arkasına almış. Devleti arkasına almış, muhatap olduğu kitleyi, yani imamlık yapması gereken kitleyi belki ihbar ediyor. Onlar hakkında raporlar düzenliyor. Onları devlete devlet düşmanı diye belki rapor ediyor. Yani güya kendisi devlet çok seven bir insan, fakat bakıyorsunuz ki tam bir çürümüşlük var. Yani bu kadar çürümüşlük, bu kadar büyük ahlaksızlığın olduğu bir memlekette bereketin olması, hayrın olması, insanların huzur içerisinde olması mümkün değil. Toplumun her kesimi, yalnızca insanlar değil, yani çevremizde var olan kediler, köpekler, ağaçlar, ormanlar bile tehdit altında. Böyle bir dönem, böyle karanlık bir dönem tarihte benzeri yaşanmamış bir dönemdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize anlatırken bu dönemin, bu tür çöküşlerin sebebini anlatırken toplumları helak eden üç mühlikat, helak eden üç şey vardır der.
Bunlardan birincisi şuhtur. Şuhun muta. Yani insan bir başkasının malına göz diker, bir başkasının malını çalmak isterse ve mal için benim olsun düşüncesiyle başkasının hanımını, başkasının çocuğunu hakkı olmadığı halde, evli olmadığı halde evlilik dışı bir şekilde elde etmeye, gasp etmeye, yani pusu kurup ona işkence etmeye, tecavüz, tecavüz etmeye kendi hak görürse işte en büyük problemlerden bir tanesi, toplumu helak eden problemlerden bir tanesidir. Kur'an-ı Kerim'de hemen yuka şuha nefsihi fe ulaike humul müflihun diyor. Nefsinin arzularından kendini koruyan kişiler yalnızca kurtulacak. Nefsin arzusu yani şuh nedir? Şuh aşırı cimrilik, aşırı para düşkünlüğü, kendi için her şeyi kendisi için isteme dürtüsü, arzusudur diye tarif etmişler. Abdullah İbni Mesud'a gelir adamın bir tanesi. Kur'an-ı Kerim'de yalnızca kurtulanlar kendi nefsinin şuh arzusunu frenleyenlerdir buyruluyor. Ben frenleyemiyorum der. Yani elimde mal var, zekatını veremiyorum. Verirken rahat edemiyorum. Rahat veremiyorum, gönül huzuruyla veremiyorum. Abdullah İbni Mesud der ki bu şuh değildir. Şuh bu bahilliktir, cimriliktir. Cimrilik de çok kötü bir şeydir. Fakat şuh başka bir şey. Şuh nedir? Yani insanları, toplumları helak eden bu şuh nedir derseniz, şuh başkasının malına çökmektir. Başkasının elindekini gayri kanuni bir şekilde almaya çalışmaktır, gasp etmeye çalışmaktır. İşte görüyorsunuz. Özal döneminden sonra Anadolu'da bir Anadolu sermayesi denilen bir sermaye oluştu. Bir orta kesim oluştu. Bu insanların mallarına göz diktiler. Bu insanların helal kazançlarına göz diktiler. Ellerinden almak, çalmak için yine aynı şehirlerde yaşayan dindar görünümlü, sahtekar hırsızlara alet edip onlara belli bir yüzde verip onların eliyle gasp ettiler. İşte bu şuh. Başkasının malını çalma. Hak ettiğinden daha fazla elde etmek için çaba sarf etme. Ve bunu da Müslüman güçlü olmalıdır adıyla perdeleme. Müslüman güçlü olmalıdır. İşte görüyorsunuz, güçlü oldunuz. Paranız var şimdi. Fakat çocuklarınız eroinle, esrarla, fuhşiyatla helak olma durumuna gelmiş. Perişan olma durumuna gelmiş. Size, sizin zihniyetinize düşman olmuş. İkincisi Peygamber Efendimiz heven mütteba der. Yani ikinci toplumları helak eden şey, insanların kendi arzularına, kendi isteklerine göre hareket etmesi. Nefsi ne istiyor? Neyi görüyorsa onu isteme. Onun peşine gitme. Bir yerde gidiyorsunuz, bakıyorsunuz, güzel bir otel görüyor. Bu otel benim olsun. Yani alabilmesi mümkün değil, gidip gasp ederek alıyor. Bir ev görüyor, eve çöküyor. Bir fabrika görüyor, fabrikaya çöküyor. Okul görüyor, okula çöküyor. Bu benim olmalı diyor. Fakat alıyor, işletemiyor. İşletmesi mümkün değil. Cahil çünkü. Bir şey yapma, kurma düşüncesi, mantalitesi yok. Yalnızca gasp ederek, eşkıyalık yaparak bir şeyler kazanmaya alışmış bir zihniyet var karşımızda. Bunun için de devletin gücünü kullanıyor. Bu eşkıya devlet.
Bu devlet değil. Bu eşkıyalık. Devleti arkasına alıp eşkıyalık yapmak demek. İşte üçüncü helak edici unsur, bir insanın yalnızca kendi icabul mer'i bi nefsihi ya da bi re'ihi. Yalnızca kendini sevmesi, kendinden başka kimseyi düşünmemesi. Bir insanın yalnızca kendini sevmesi, yalnızca kendi görüşüne değer vermesi, yalnızca kendi partisinden olan, kendi ırkından olan, kendi cemaatinden olan insanları desteklemesi, onlara tolerans göstermesi. Çünkü bir ekip oluşturacak, onunla milletin malına çökecek, mülküne çökecek, bu ekibi doyuracak ki eşkıyalık yapabilsin. Mafya tipi yapılanmaları anlatıyor. İnsanların kendi despot fikirlerini ve kendi arzularını, nefislerini, kendi ailelerini düşünüp başka herkesi yağma edilecek, talan edilecek insanlar olarak görme, düşman olarak algılama. Üçüncüsü yine hadis-i şerifte, üçüncüsü buydu. Birincisi insanlardaki şuh duygusu. Başkasının malına, mülküne çökme arzusu. Kendi nefsinin isteklerinin peşine gitme, hep ben kazanayım, ben zengin olayım diye düşünme ve yaptığı şeyleri asla kritik etmeme. Asla bir endişeye kapılmama. Ümeyye bin Ebi Salt isimli bir şair var. Cahiliye dönemi şairlerinden. Peygamber Efendimiz'e de yetişmiş. Çok güzel şiirleri var. Tevhidi anlatmış, Allah'ı anlatmış. Çok güzel işler yapmış. Yani Allah'ın birliğini o topluma yaymış. Fakat Peygamber Efendimiz peygamberlikle şereflenince peygamberlik bana gelmedi diye isyan etmiş. Bunun üzerine sormuşlar vefatından sonra müşrik olarak, dinsiz olarak ölmüş. Sormuşlar neden Allah Teala ona imanı nasip etmedi? Çünkü Peygamber Efendimiz bir defa dahi Allah'ım mağfirle demedi der. Yani Allah'ım beni bağışla demedi. Hep kendini büyük gördü. Kendini diğer insanlardan üstün gördü. Allah da böyle kibirli insanlara lütuf ve ihsanlarda bulunmaz. Yine Hatem et-Tai peygamberimize yetişmemiş. Fakat çocukları Müslüman olmuş. O zat hakkında çok cömert olduğu için cömertliğiyle adet atasözleri yazılmış, söylenmiş, atasözleri ne girmiş cömertliği, böyle bir insan. Onun hakkında sorunca Peygamber Efendimiz aynı şeyi söyler. Allah'ım beni bağışla demediği için Allah ona iman nasip etmedi. Fakat o cahiliye döneminde yaşamış, mütevazi, Allah'a inanmış nice insanlar var. Nice insanlar var ki onlar kalplerinde o tevazudan dolayı Allah'ın rahmetine nail olmuşlar. İşte bir insan cami de yapsa, bir insan medreseler de açsa, bir insan okullar da açsa, yollar da yapsa, eğer o insan kibirle hareket ediyor, o insan Allah'a tevazuyla Allah'ım beni bağışla demiyor ise, kendinde bir kusur görmüyor ise o insanın iman edebilmesi ve mümin kalabilmesi mümkün değildir. Peygamber Efendimiz üç insanı helak eden özelliği anlattıktan sonra üç tane de insanları kurtaran, yani münciyattan olan, Üç şey zikreder. Bunlardan bir tanesi haşyetullah fil cehri vel hafa der. Yani insanın Allah'tan korkması. Yalnızca açık yerde değil, açıkta ve kapalıda Allah'tan korkması. Açıkta ve kapalı. Yani siz bir hapishane hücresinde baş başa kaldığınız zaman elinizde copla karşınızdakine zulmetme imkanı bulduğunuz zaman aslında işte bir tarikata mensupsunuz, bir dini cemaate mensupsunuz, cuma namazına gidiyor da beş vakit namazınızı kılıyorsunuz. Fakat masum bir kadına zulmedebiliyorsunuz, işkence edebiliyorsunuz. Neden? E çünkü bu tarikat dediğimiz yapı size kimsenin görmediği yerde Allah'tan korkma duygusunu vermemiş. Yani murakabe duygusunu vermemiş. Yani kalp rakik, kalbin rakik olması, rikkat, rikkati kalbi yeyi size aşılamamış. Dans ettirmiş, oynatmış, ilahi söyletmiş. Yani ilahi adı altında bir takım yani müzik aletleriyle zıplatmış, hoplatmış. Buna dindarlık olarak insanlara lanse etmiş. Bu yani dindarlıkla onun alakası, irtibat, bir şey yok yani. Böyle hiçbir şekilde böyle bir anlayışa dindarlık diyemeyiz. Bu sahtekarlık. Din adı altında sahtekarlık. Din insanlara manevi huzur vermeyince, anlatacakları bir şey olmayınca işte defle, işte bir takım şeylerle, yani bir takım müzik araçlarıyla insanları hoplatarak insanları galeyana getirme, insanları dini bir havaya, güya mistik bir havaya sokma, dini bir hava diyemeyiz, mistik bir havaya, atmosfere sokma. Nitekim Hindistan'da ve benzeri uzak doğu ülkelerinde insanların mabetlere girdiği zaman, mabetlerde manevi mistik bir hava hissedebilmesi için bir takım tütsüler, içinde uyuşturucu da olan bazıları itibariyle tütsüler yakılıyor. İnsanlar girince öyle biraz orada kalınca kafayı buluyor. Böyle bir şey yani bunların yaptığı. Yoksa dinle, dindarlıkla, kalp inceliğiyle, hesap verebilme düşüncesiyle alakalı bir şey değil. Çökmüş yani. Tarikat dediğimiz yapı evet geçmişte büyük hizmetler yapmış. Fakat şu an itibariyle baktığınız zaman tamamen çökmüş bir yapı. Çökmüş bir kurumla karşı karşıyayız. Geliyoruz. İkinci özellik, ikinci özellik yani bir ülkenin, toplumun adaletle yönetilebilmesi için, sahih bir toplum, güçlü bir toplum olabilmesi için, toplumun dinamiklerinin canlılığının devam edebilmesi için ne lazım? Bir, insanlarda açık ve kapalı her yerde Allah korkusu olması gerekiyor. Allah korkusu yoksa her şeyi yapabilir. Allah korkusu yoksa insanlardan korkun. Zira Allah korkusu olmayan insanlar, yani şeklen Müslüman gibi, insan gibi bir kalıbı var, bir adam gibi gözükse de ahlaksızın tekidir. Hani diyeceksiniz ki bazı insanlarda Allah korkusu yok ama diğer insanlara karşı saygı var.
Diğer insanlara karşı hürmet var, o da apayrı bir şey. Din dışında da ahlak mümkün. Din dışında da insanlara saygı mümkün. Din dışında da insanların dürüst olması mümkün. Ama din üzerinden konuştuğumuz zaman dindarım diyen insanlar, tarikatçıyım diyen bir adam, eğer Allah korkusu yoksa, gizlide Allah korkusu yoksa o adamdan her şey beklenir. Yani aşağıdakileri konuşuyoruz yani. Yukarıdakiler, tarikatın üstündeki adamlar, yönetici kadroya baktığınız zaman lüks ve refah içerisinde yaşıyor. Onların Allah korkusu yok ki aşağıdakilere bir Allah korkusu intikal etsin, sirayet etsin, yansısın. İkinci özellik el kastu fil fakr vel gına diyor. Yani ikinci özellik toplumun sahih bir toplum olması, düzgün bir toplum olabilmesi için insanların hem zenginken hem fakirken iktisattan ayrılmaması, zenginken israfa gitmemesi, fakirken israfa girip borçlanıp başka insanlara para dilenme, başka insanlardan bir şey isteme durumunda kalmaması. Her zaman iktisatlı olması. Her zaman ayağını yorganına göre uzatması. İşte bu ikinci özellik de bir toplumun sağlıklı bir toplum olabilmesinin temel şartlarından bir tanesidir. Yine insanları, toplumları kurtaracak bir üçüncü özellik daha vardır. Nedir o derseniz, bu üçüncü özellik de insanların, bakın çok önemli bir şey, toplum için çok net bir şey. El adlu fil gadabi ve rıda. Yani insanın ister sevsin, ister sevmesin, ister öfkelensin, ister neşeli, mutlu olsun. Her zaman, herkese karşı, her durumda adaletli olmasıdır. İşte adalet duygusu, her durumda adalet, kime karşı olursa olsun, düşmanınıza karşı bile olsa adil olma, adaletten ayrılmama, adalet duygusu yoksa, iktisat duygusu ortadan kalkmışsa, insanların kalbindeki Allah korkusu ortadan kalkmışsa, insanlar şuhla başkalarının malına çökmeyi kendileri için bir fırsat olarak gözlüyor ise, gözlüyor ise, insanlar kendi nefislerinin, isteklerinin peşinde gidiyor. Hakkın, hüdanın peşinde gitmiyor. Hidayetin peşinde, peygamberin peşinde gitmiyor. Kendi kafasına göre bir yol çizmiş, kendi kafasına çizdiği yoldan gidiyor ise ve insanlar, hadisin bir rivayetinde bu en zor olandır. Kendini beğeniyorsa, kendini asla kritik etmiyorsa, ben bilirim diyorsa böyle bir toplumun kendini koruması mümkün değildir. İşte bunları anlatırken Kur'an-ı Kerim. Neden bir toplum bu noktaya gelir? Bu derece tefessüh eder, bozulur. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minen nur zulümati ilen nur. Allah müminlerin, iman edenlerin velisi, dostu, efendisidir. Onları her türlü karanlık, nefsin karanlığından, Ailenin oluşturabileceği karanlık örf ve adetlerden, kötü örf ve adetlerden, çevrenin karanlıklarından, her türlü karanlıktan nura, yani İslam'ın nuruna çıkartır Allah kendisini dost edenleri. Vellezine keferu, kafir, dinsiz, imansızlara gelince evliyâhumut tağut, onlar tağutları. Yani dünyevi otoriteleri. Dünyevi otorite derken herhangi bir şekilde değil. Haramı helal kılacak derecede. Haramı helal kılacak derecede. Bu benim işte başımdaki adam, işte bir peygamber gibi muamele ettiği durumlarda, yani o helal diyor, sen helal diyorsun. O haram diyor, sen haram diyorsun. Bu noktada yani bir tağutun peşine gitmişsen, takılmışsan, işte tağut da insanları yuhricunehum minen nur ile zulümat. Nurdan, İslam'ın nurundan, hakikatin nurundan karanlık içinde karanlık, karanlık içinde karanlıkların içine çıkartır, içine düşürür. Ulaike ashabunlar hum fiha halidun. Onlar cehennem ehlidir. Cehennemde ebedi kalacaklardır diye Kur'an-ı Kerim onların akıbetini, sonunu bize haber veriyor. Tağutların peşinden gidenler, tağuta uyanlar, kendi nefsi isteklerini, arzularını hakkın, hakikatin önüne geçirenler, başkasının malına çökenler, adaletten ayrılanlar, toplumu ifsat ettiniz. Toplumun ahlakını mahvettiniz. Toplumun insani ilişkilerini, bağlarını kopardınız. İnsanları birbirine düşman ettiniz. Üç günlük dünya hayatı için dünyanızı kurtaraca- kurtaracağınız ümidiyle insanların ahiretlerini mahvettiniz. Kendi ahiretinizi mahvettiniz. Peşinize takılan güruhu cehenneme doğru sürüklüyorsunuz. Allah ıslah etsin. Allah Teala bu akılsız insanlara, bunların peşinden giden, aklını, aklını tağuta teslim etmiş, akılsız, aklını şeytanlaşmış, nefsinin arzularından başka bir şey düşünmeyen, saltanatından, zenginliğinden başka bir şey düşünmeyen tarikat şeyhlerine, hocalara, din adamlarına, dinle alakalı kendine bir çıkar elde eden, din üzerinden çıkar elde edenlere teslim etmiş cahil sürüye de Allah akıl fikir versin. Hoşça kalın efendim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.